Selamlar dostlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Ahmet var yanımda.
Merhaba. Merhabalar. <laughs> Ya ben normal Minecraft'ta da korkuyorum zaten. Biz niye buna girdik? Ananı sikeyim, elime böcek kondu, iki metre sıçradı.
<laughs>
Ya oynamasak mı bunu? P S Taylan. Suyun altında bir şey var.
Ne demek bir şey var ya?
Hello, how are you? I am under the water.
Bir şey gördüm.
Please help me. Here too much.
Hiçbir şey yok.
Ne vuruyorsun? Nereye gidiyorsun ya?
Bu ne? Ahmet kertenkele.
Aa, hadi dövelim. Ben soldaki mağaraya gireceğim. Yokmuş gibi, yokmuş gibi, yokmuş gibi. O bağırma sesleri sana da geldi mi?
<laughs> Evet. Ahmet bir şey geliyor.
Ne demek?
Kanka şu karşına bakar mısın? Bir şey geçti ama. Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Merhaba.
Ahmet.
Kolay gelsin kanka.
Ahmet geliyor mu?
Kolay gelsin kral.
<laughs> Lan nereye gitti? Lan nereye gittin?
Kolay gelsin canım.
Lan bu geldi. Orospu! Aa!
Sana kolay gelsin, ben yer altındayım. İşlerim var çıtırda. <laughs> Sen onunla dövüş.
Aa!
<laughs> Sana mı vuruyor?
<laughs> Ara- <laughs>
<laughs> Ne oldu kanka ya? Bir şey mi oldu? Sesler falan geliyor dedin ama tam anlam veremedim. Tınlaş tınlaş.
Bak bana, bak bana.
Elimde kömür yokken bakayım da dur.
Ahmet.
Çok korktum ananı s- Onu nasıl aldın ya?
Ahmet elimde Ö- öldürdüm.
<laughs> Enayi demir. Amına. Yatak var mı ya? Şurada bir spawn point alalım. Neyse gerek yok. Dexter kimseden korkmaz amına koyayım, hayırdır.
My name is Dexter. Dexter Morgan. I don't know what made me the way I am, but whatever it was left a hollow place inside. People fake a lot of human interactions, but I feel like I faked them all, and I faked them very well.
Something off about you, Morgan. I should have seen it before. The fake smile, the donuts. You don't even walk like a normal person. You glide like a fucking lizard on ice. It's all a fucking act. And I ain't buying it. I'm watching you.
The only real question I have is why, in a building full of cops, all supposedly with a keen insight into the human soul, is Doakes the only one who gets the creeps from me?
Your past was a bigger mystery than fucking Jimmy Hoffa. I tried every avenue, legal and otherwise. But there ain't no paper trail on the early years of Dexter Morgan.
That's right, motherfucker. It's over.
How'd you find me?
G P S tap on your boat.
Lan ben al. <laughs> Ya. Aç şunu. Orospu.
<laughs>
<laughs> Aç şunu.
Bir şey geliyor. Gel gel açtım. <laughs> Burada ev yapmıyor. Oo. Bir şey koşuyor dışarıdan.
Bir şey vurdu bana, bir şey vuruyor bana.
Çekin dışarıdan. Yaklaşma pencerelere.
I see you, miss you diyor. Ben seni görmüyorum ahbap. Lan sen beni.
Ahmet. Ben deli miyim? Elmas.
Onu korktum ama.
Ya sen mal mısın çocuk? <laughs> Ya.
<laughs> Ahmet.
Kesin. Kolay gelsin sana.
<laughs> Nereye gidiyorsun abi? Hayır.